Pencereyi kapama.
Günaydın.
Gök dolabilir içeri. Sen neyi görebilirsin? Islak bir bulutun ağaçını mı? Pencereyi kapama. Kuş dolabilir içeri. Sen neyi taşıyabilirsin? Kırık bir dalın yükünü mü?
Fransızca biliyorsun. Ezberinde şiirler. Çok güzel şarkı söylüyorsun. Erkin Koray'dan aldığın gitarını beni Paris'e götürebilmek için sattın. Sen nasıl bir adamsın ya?
Sen nereden öğrendin bunu? Halil şerefsizi değil mi?
Daha önce kimse benim için bu kadar güzel bir şey yapmamıştı.
Evlendin ama bak. İşe yaramış. Meke sağ ol, seni de yordum bu halinle.
Ne demek abi, bir işe yaradıysam?
Yaramaz mısın? Bundan sonra bizimle eve gel, olur mu?
Olur abi.
Abi ne yapıyorsun? Zaten çok sıkıldım.
Uğra bir ara dükkana.
Uğrayacağım, aklımdasın abi. Abimden haber var mı?
Var abi, burası bitince geçiyoruz.
Gideceğimiz yer belli mi?
Yamaç Bey'imiz.
Sena ne yapıyorsun burada?
Ağamın elini öpmeye geldim.
İsa.
Abi kusura bakma, beni Yamaç Bey'in yanına götür deyince.
Evet, ağamı görmeye geldim ya. Kötü mü yapmışım?
Gel Sena sen gel. Gel mi? <clears throat> Senacığım ne yapıyorsun?
Eğleniyorum, yok bir şey.
Eğlenemezsin, benim bir ağırlığım var burada.
Ha işte tam bu. Ya sen ne söylediğinin farkındasın değil mi?
Ne?
Bir bak kendine. En son ne zaman takım elbise giymiştin?
Lisede. İş görüşmelerine bile takım elbiseyle gitmem ben.
Olmanı istedikleri adam olma. Sen duramazsın o kalıbın içinde. Solarsın, ölürsün. Aşık olduğum adam ol. Her yerde, her zaman.
Sen var ya sen. İyi ki varsın. İyi ki gitmedin, iyi ki yanımda kaldın. Haklısın. Sen olmasan ben yolumu kaybederim. Hatırlat bana olur mu? Ne zaman görsen hatırlat. Hadi gel. Evet. Sağ olun, var olun geldiğiniz için. Ama gerçekten hiç gerek yok bunlara. Şimdilik bana müsaade. Yarın geleceğim. Çay içeriz, çorba içeriz. Muhabbet ederiz. Olur mu? Eyvallah. Hop hop hop. Hop. Efe.
Ya abi kusura bakma ya. Yetişemedim.
Tamam tamam. Boya işine mi girdin?
Ha, yok abi, pederin yanındayım. Bizimkiler badanacı da.
Okuldan sonra ama değil mi?
Yani.
Peder zorluyorsa konuşayım.
Ha yok abi yok yok. Onlar da zaten okula git diyor ama elinde sonunda baba mesleğini alacağız sonuçta. Kasmaya gerek yok. Ya abi.
Ayarlayacağız oğlum. Tamam. Kaçmıyoruz bir yere. Ha, kız mı kaçıyor?
Ay yok abi yok, o da burada.
E tamam, sen buradasın, ben buradayım.
Ya abi büyüksün. Var mı bir emrin abi?
Var. Okula git.
Benim bildiğim Yamaç bu işte.